Ahmet Kaya 1957 yılında Malatya'da doğdu. Aramızdan ayrıldığında ise 44 yaşındaydı. 6 yaşındayken fabrika işçisi olan babasının eve getirdiği bir bağlamayla başladı müzik hayatı. 9 yaşında kendisini sahnede buldu. 15 yaşında İstanbul'a göçen Ahmet Kaya liseyi dışarıdan okudu. Eğitim enstitüsünde keman bölümüne yazıldı ama yola bağlamayla devam etti. Kayınbiraderi Yusuf Hayaloğlu söz yazdı, o ise besteleyip söyledi. Her albümü yeni bir kapı açtı. 1999 yılında magazin gazetecileri ödül töreninde “Kürtçe şarkıya klip çekeceğim,” dedi ve Fransa'ya gideceği süreç o akşam başladı.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde.
Memleket hasretine ancak bir yıl dayanabildi. 16 Kasım 2000'de kalbi Paris'te durdu. Yılmaz Güney'le aynı mezarlığa defnedildi. 2013'te farklı görüşte insanları buluşturduğu için Cumhurbaşkanlığı Büyük Ödülünü aldı Ahmet Kaya.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Öldükten tam 13 yıl sonra.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?